Kaşık salatanın içinde de dereotu var. Bugün hep dereottan gittik.
Vallahi.
Dere geliyor dere, kumunu sere sere. Peki az önce Neslihan Hanım dedi ki yoğurdunu çok koymuşsunuz dedi.
Evet, yani belki yanına koysanız veya biraz daha az koysanız ya da böyle mi siz servis
Böyle mi oluyor?
Şeklini görebilirdik yani yanında sunsaydınız.
ediyorsunuz? Evet.
Bu yoğurtlu, sarımsaklı yendiği için hani
Normal mantı gibi olmuş Derya Hanım. Yani bunu şeklini bu şekilde buraya koyup şöyle kevgirle alıp böyle koyup üstüne de hafif yoğurt koyabilirdiniz. Ona göre hem bir şeklini görebilirdik. Hem daha böyle bol yoğurtlu olmaz bu.
gösterdim. Mantı yoğurtla yenir ama.
Tamam da bu kadar ya te, tepsi mantısı ya bu. Onun için diyorum.
Yine yoğurtla yenir.
Ya o kadar olmaz.
Şekli an böyle alıp bakabilirsiniz.
Fa, fa, e,
Bakın yani
Bak şeklini gösteriyor.
onun şeklini görüyorum Kadir Bey.
kıyması bir yerde, hamuru bir yerde değil cidden yani. Ha, kaşığıyla alırsan bakın.
Onu ben demedim.
Ama normalde de altına böyle yoğurt koyup yoğurtla yiyorsunuz yani.
Acaba e, üstüne, kenarlarına, evet.
Ha, koyuyorsunuz yoğurt.
Evet.
Anladım. Peki.
Yani hiçbir mantı yoğurtsuz yenmez.
Ya
Ama sarımsağını biraz az tutabilirsin ki insanlara zarar vermesin diye. Ben de sarımsağını biraz az tuttum. Onu dengelemek için de sumak ve nane ekeledim. Onları da buraya getirmek isterdim aslında da hoş bir görüntü olmaz diye getirmedim.
Peki afiyet olsun. Dilber Hanım nasıl buldunuz lezzetini?
Ee, şimdi şöyle, yoğurttan hiçbir şey göremiyorum. Lezzeti bazı yerleri çok kurumuş ve birbirine yapışmış bir şekilde. Eğer yoğurtlu servis edecekseniz altına yoğurt, üstüne en azından şeklini görebilmemiz için mantıları koysaydınız daha mantıklı olurdu.
Altına olmaz ki, bunu fırında yapıyorsun.
Siz e, krema çorbasını kendime göre yorumladım diyorsunuz ya, bunu da o şekilde yorumlayıp en azından şeklini görelim diye koyabilirdiniz.
Neslihan Hanım'a peçete alabilirim.
İşte, dinliyorum, tamam.
Tabii ki Kadir Bey.
Onun dışında kaşık salatası kaşık salatası değil. Soğandan başka hiçbir şey yemiyorum. Kaşık salatasının içinde dereotu, yeşillik vesaire olmaz. Kaşık salatasının zaten anlamı sebzelerin küçük küçük doğranıp kaşıkla ye- yiyilmesi. Burada sadece soğan var, dereotu var yani. Başka hiçbir şey yok.
Maydanozla dereotu girmez mi kaşık salatasının?
Maydanoz var, başka hiçbir şey yok.
Kuru soğan da girer.
Çok fazla diyorum.
Orantısı fazla diyor.
Çok fazla. Yani ben burada sadece salata olarak soğan ve yeşillik yiyorum. Başka hiçbir şey yok. Kaşık salatası gibi değil bu.
Yani bir restoranda kaşık salatası sipariş etsem bunu geri gönderir misin?
Yok yok. Yok, gönderirim. Şikayet bile ederim, öyle söyleyeyim.
Yani arkadaşlar,
Teslim oluyorum.
Yani ben buna para vermem.
yani şimdi olana da oldu demedikleri için hani kendimi savunmama hiçbir şey kalmıyor.
Peki kaşık salatasının malzemelerini sayar mısın?
İnanın yani
Ne olur kaşık salatasında?
maydanoz, kuru soğan, salatalık, domates, yeşil biber, dereotu.
Domates, yeşil biber.
tamam, bunu dereotu olmaz.
Yeşil biber. Bunda hiç yeşil biber yok.
Deri, yeşil biber yok bunda. Maydanozun sapları da bu kadar bu kadar.
Ceviz göremedim.
Şey, ceviz olabilir.
Soğan daha mı öne geçiyor?
Ceviz yok.
Evet.
Soğan ve
Ceviz olur
Çok fazla
yeşillik çok
içinde.
olmuş, evet.
önde. Yani yeşillik atsanız bile çok az atmanız gerekiyor.
Ufalanması lazım.
Bir sebze yememiz lazım.
Hayır, ye, ceviz olmaz ki.
Kaşık salatasında ceviz olur.
Ceviz olmaz.
Hayır, gavur dağı da
Ceviz
Gavur dağında
olur.
olmaz.
ceviz olur.
Gavur dağı da olur.
Ceviz olmaz Fulya Hanım. O zaman gavurdağ salatası
Afiyet olsun Dilber Hanım.
Teşekkürler.
olur.
Evet Meryem Hanım buyurun efendim.
E, mantıyı dediğim gibi şeyde tepside görmek isterdim. Hamuru biraz kalın olmuş. İçinin lezzeti güzel olmuş ha, kıymaları. Ama hamuru bayağı bir kalın olmuş. Yufkası. Tuzsuz salatamız. Dilber Hanım'a katılıyorum. Kaşık salatası böyle olmaz.
Ama tuz atabilirsiniz işte salataya, sonra da sosunu tuzunu attım.
Dereotu. Hiç tuz yok ama.
Hani her sofrada bu tuz muhabbeti geldiği için biraz e, miktarını az tuttum ki sofraya da tuzluğumu getirdim, tuz ekelersiniz diye.
Şimdi Derya Hanım hiç tuz, hiç tuzu yok. Bir de soğanı çok. Malzemesini domates, salatalık. Yani o kadar çok yeşillik olmaz onun için. Hepsi de böyle orantılı bir şekilde doğranır. Bunun yoğurdunu da çok az. Şöyle iki kaşık, bilemedim bir kaşık. Görsel amaçlı. Yani onun kenarına batırıp batırıp da yeni. Yani tepsinin üstüne de böyle bu şekilde koyuyorlar ya hafiften. Yani ona batırıp da bu normal izledim.
Siz videosunu izlediniz mi bunun? Nasıl? Çok az mı yoğurt?
E, tab çok üstüne az koyuyorlar.
Evet.
O, evet,
Tepsiyle konur,
Yaymıyor böyle.
tepsiyle, tepsi
üzerine üzerine böyle yoğurt dökülür, yine böyle naneyle sumakla servis yapılır. Ama ben tabaklara koyduğum için,
Derya Hanım. Tamam işte tabaklara koyduğun için bütün anlamını kaybetmiş bu. Çünkü bu tepsi bir şeyinden çıkmış. Normal mantı olmuş.
ama işte davet sofrasına da öyle getiremezdim ki.
Şöyle bir şey. Derya Hanım şöyle bir şey. Onu dediğim gibi kevgir, kevgirle koyabilirdiniz veya yoğurdu yanına veya üstüne koyabilirdiniz veya altına koyabilirdiniz. Ama biz o şekli daha güzel verebilirdiniz.
Neresi kalın olmuş mesela?
Bak aha işte.
Normal tepsi mantısı zaten böyle olur.
Aha işte. Bu kadar da kalın olmaz, gözünü seveyim ya. Böreklik gibi olmuş.
Hatta Kayseri mantısı meşhurdur.
Şey gibi olmuş yani e, pişi hamuru gibi olmuş.
İnce yapılır yani.
O suda piştiği için. Bunu fırına veriyorsun.
Bak aha.
Fırında kuruyor bu.
Şunu da görebiliyor
Sonra
Ama kuru
musunuz?
eks
çıtır çıtırlık
Derya Hanım.
ekstradan da salçalı sos ilave ediyorsun.
bekledik yani.
Pişiriyorsun. O kuruluk gidiyor zaten, pişiyor. Ve o hamur ne oluyor?
İşte salçalı sosunu az yapmışsınız.
Hamurlaşmış işte.
Hayır.
Onu söylemek istiyorum.
Meryem Hanım yorum yapıyor yalnız.
Ha.
Meryem Hanım'ın yorumunu dinleyelim.
Ha pardon.
Evet.
Şu hamurun kalınlığına bakar mısınız? Ne kadar kalın. Yani bu biraz daha ince olabilirdi. Birazcık daha. Çünkü onu böyle bükmüyorsun ya, sadece şöyle fiyonk yapıyorsun.
Yanlardan.
Fiyonk yapıp tepsiye koyuyorsun değil mi?
Evet.
Ha, fiyonk yapıp tepsiye koyduğu zaman onun dağılma gibi şansı yok.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi Derya Hanım bir Kayserili ve Kayseri'den geliyor.
Aha. Evet.
Yani bunun usulünü, adabını, hamurun inceliğini bu kadar bilmiyor mu?
Tamam, illaki biliyordur. Kadir Bey illaki biliyordur.
Biliyorum Kadir Bey ama fırında ben beklettim. Şimdi bunu ilk önce bir gevrettik. Sonra salçalı sosunu yaptım.
Tamam, biliyorum. Hı hı.
Tekrar üstüne döktüm.
Tekrar verdim.
Tekrar fırına verdim. Bu fırında pişti. Ve sizlere servis yapıyorum ya, o süre zarfında kalın olmadı bu. Suyunu çektikçe şişmiştir. Yani hemen böyle pişirip önünüze getirsem e, yorumlarınıza tamam okey derim.
Tamam.
Ama pişir
Peki bir şey sorabilir miyim? Şimdi salçalı suyunu da e, tepside işte e, döküp sonra fırında beklettim dediniz ya, ne kadar beklettiniz?
hep pişir, pişiriyorsunuz.
Ne kadar?
on dakika daha pişiriyorsunuz. O suyu seç.
Tam on dakika daha sürenizden artırsaydınız, burada öyle servis yapsaydınız şişmezdi.
Ama ben içli köftem var ya, onu sıcak sıcak servis etmek için iç, içli köfteme kullandım.
Daha sıcak gelirdi en azından. Tam biraz daha artırsaydınız. Başka el oyalayıcı bir şey yok çünkü, onu söylüyorum.
Mantıyla içli köfte el oyalayıcı değil mi?
Onun dışında diyorum hiçbir şey yok.
İki, iki tane var zaten.
on dakika daha artırsaydınız, e, bunu pişirme süresinden on dakika artırsaydınız diyorum.
on dakika içerisinde biz burada en azından beklerdik.
on dakika arttırmasına gerek yok. İçli köfte yağda kızarırken bu aynı anda fırına giriyor.
Aynen.
İkisi farklı yerlerde pişiyor zaten.
Şimdi farklı yerlerde pişmesi değil. En son
Şimdi yirmi dakikada bir ayırması tabii ki zor olur. Yani sürenin içinde yirmi dakika zor da on beş dakikası...
ya da en son koyardı en azından.
Hayır on beş dakikası var ya, içli köfteyi yağ atarken bunu da başta fırına verebilirdi.
Ha, onu da koyardı. Evet, aynı anda verebilirdi.
Belki orasını düşünmemiş olabilir. Yani ayrı bir süre arttırmana gerek yok. on beş dakikada içli köfteyi yağ atarken bunu da fırına vereceksin.
Aynen. Aynen.
on beş dakikada zaten o pişerken o da fırında pişecek.
Kadir Bey önce e, gevretmem lazım. Tekrar.
Hayır hayır. Gevrettikten sonra diyor salçalı sosu pişiriyormuşsun ya. Onu içli köfteyi kızartırken yapsaydın.
Aynen.
Ama e, tamam da olmazdı ki öyle.
Peki kendisi öyle uygun görmüş. Evet Fulya Hanım buyurun.
Ee, öncelikle ben e, porsiyonu çok az buldum. Size nazaran ben bir tanecik bir tanecik yedim. Size nazaran e, benimki çok az porsiyon, diğer arkadaşlarımın da.
Çok özür dilerim. Niye bir tanecik yediniz onu anlamadım. Porsiyon az dediniz, bir tane
Böyle baktım yani.
Hayır hayır mesela şey çok yemedim demek istiyorum.
yedim dediniz.
Porsiyon olarak belirtmek istedim yani onu. Az buldum. E, sizinki benden daha fazla mesela.
Niye fazla olduğunu söyleyeyim mi peki?
Tamam.
Bu sunum tabağı olduğu için.
Hı.
Ben yiyeyim dedim.
Ama tam diğer arkadaşlarım da az.
Tatmin oldun mu?
Bir de şey diyeceğim çok.
Olmam sen.
Hı?
Sen anca konuş. Sen tatmin olma. Senin önüne ben ne getirirsem getireyim, sen tatmin olma. Çünkü üç gündür senin önüne ne geldiyse sen hepsine konuştun kardeşim.
Onun dışında kıymasının lezzetini beğendim.
Yani bir tane de olmuş de, bir tane de tadı olmuş de, lezzet olmuş de.
Şimdi söyledi, kıymasını beğenmiş.
Duymuyor ki beni. Beni duymuyor yani. Kesinlikle.
Şimdi o da tabii açıklama yapıyor kendince de.
İç kıymasının lezzetini beğendim. Tatmin oldunuz mu?
Oldu.
Çok güzel. Ee, onun
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Peki mantıyı niye yemedin Fulya?
dışında mantının nasıl?
Niye yemedin mantını?
Ya porsiyonu ya ta, ta, tadımı yapıyoruz ya Kadir.
Hayır, istediğinizi yiyebilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız yiyin.
Tamam devam ederim.
Hı.
Yok yok şimdi Derya Hanım'a dedin ya porsiyonu az diye.
Ee, şey. Evet.
Niye yemedin diye sorduğumda da tadım yapıyoruz.
Yeseydim gösteremezdim diye.
Ha görmek göstermek için mi tadını?
Evet, göstermek için.
Kız yeseydin keşke, o zaten görmüştü.
Olsun. Hani o zaman da şey diyecek. Neyse boş verin.
Az derken bile tabağı daha doluydu. Bir tane yedim dedi. Zaten bir tane yedi. Başka da yemedi. Onu da kıymasını yedi.
Şey demek istiyorum ben e, e, fazlaca kalın buldum. Hani Kayseri mantısı ünlüdür ya. Evet. Birazcık daha e, ince beklerdim. Takdir ediyorum. Tamamdır. E, anlıyorum. Su, sulu, soslu pişer. O birazcık şişer, e, yumuşatabilir.
Şişmesini.
Onu da kabul ediyorum ama bir tık daha ince beklerdim. Onun dışında yoğurdunu az beklerdim ya da yanına şöyle kıyısına olabilirdi. Ben ekmek isterdim üzerine sosunu. E, şey salatanız şey sosunu birazcık daha zeytinyağını hissetmek isterdim. Bir de domatesler gelişi güzel doğranmış. E, soğan salatasından hallice bir şey yiyormuş gibi geldi bana.
Evet, onu biraz acele yaptım.
Domates
Çünkü sürem yetişmeyecekti. Ben o süremi, salataya harcayacağım süremi içli köftemi yapayım dedim. Doğru. Yani salatam çok acele olduğu için öyle oldu.
Ee, yani sossuz ve e, böyle gelişi güzel doğranmış buldum.
Yeşil biberimi de unuttum.
Bir yeşil biberimiz eksik içinde.
Hani hepsi aynı boyda olsa daha gözüme hoş gelebilirdi.
Peki. Afiyet olsun Fulya Hanımcığım.
Evet.
Neslihan Hanım yorum yapmış mıydınız?
Yok yapmadım ama yeşil biber dedi ya. Şimdi az önce kendisi yeşil biber demeseydi Derya Hanım. Biz bunun içinde yeşil biber olması gerekti veya gerekmedi bilmiyoruz. Hiç bence dile getirmeye de gerek yoktu.
Oluyor, içinde oluyor. Evet. Bir eksik o
Ya şimdi şey
Aa, çok
eksiğimiz o.
hakka girmek ha, hakka girmek istemedim ben.
özür dilerim. Bilmiyor musunuz kaşık salatasının biber olup olmadığını?
Çünkü
Yani evet siz isteyen...
Hayır biliyoruz diyorum.
arkadaşım dedi ya ben bunun içinde yeşil biber göremiyorum dedi. Hani ben onun açıklamasını yapayım, ben yeşil biber doğramayı unuttum.
Tamam sen açıklamayı yaptın da Neslihan Hanım diyor ki e, ev sahibi söylemese senin haberin yoktu diyor içinde
Ben de dedim.
Evet.
yeşil biber olup
Hayır.
Menüde belirtmediği
olmadığından.
Ben öyle bir şey demedim.
için özellikle.
Bir biberimiz eksikti zaten onun için dedim. Hepsi var dedim.
Tamam. Ama bunu Derya Hanım söyledikten sonra mı söyledin
Tamam hadi öyle olsun diyelim. Başka türlü
Ay
önce?
demiştiniz az önce ama.
Derya'nla beraber söyledik. Karşı karşılıklı söyledim zaten.
Ha, yoksa biliyorsunuz içinde.
Biliyorum canım.
Ha peki.
Dilber Hanım da söyledi.
Şimdi salata için sosu biraz eksik kalmış, e, soğan oranı biraz fazla.
Buyurun efendim.
Onun dışında herhangi bir sıkıntı görmedim. Mantıya geldikten sonra da mantı ben çok severek yerim. Hatta bizim bir komşumuz vardı, kulakları çınlasın. Kendisi de Kayseriliydi. Biz- Ben onun elinden çok kez bu mantıyı yedim. Fakat bu mantıyı yerken de böyle süzme yoğurt veya yoğurdu direkt üstüne değil de biraz sulandırarak daha koyardı ki hem mantının e, sosu e, şeyle hamuruyla beraber daha bir hemelensin. E, daha da lezzetli olduğunu düşünüyordu. Fakat e, burada bana göre iç lezzeti çok güzel. Hamuru bir tık kalın kalmış. Beni rahatsız etti mi? Etmedi.
İşte o da dediğim gibi salçalı sosunu verdikten sonra pişirdim. Servis esnasında ben bunu fırına verdim ki soğumasın diye. Ki yoğurduna da gelince normal yoğurt kullanmak istemedim. Diğeriyle karıştırdım. Şimdi mutfakta beklediği zaman suyunu salacaktı. Hiç hoş bir görüntü olmayacaktı. Haliyle yani hemen pişirip yesek tamam anlarım, haklısınız. Hepinizin yorumuna katılırım. Ama biz bunları hemen pişirip yemiyoruz. O yüzden de belirli bir bekleme süresi var. Hepinizin de başından geçti. Bir Meyrem Hanım anlamaz şimdi beni. Damdan düşen halini damdan düşen anlar.
Ben sizi ben sizi tamam siz hepiniz geçin şimdi bir tek ben kaldım da. Yani
Sen de düşersin inşallah damdan anla.
Şimdi ama şöyle bir şey var.
Yandın sen de, yandın yarın.
tamam siz hepiniz beraber koalisyon kurun ondan sonra gelin yanıma.
Tamam. Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Peki bu mantı sizden puan alacak mı Neslihan Hanım? Bizim için tabii ki önemli olan puan.
Tamam oraya da geleceğim Kadir Bey. Şimdi bu ham, yan tarafları kulak olan kısımları biraz daha kalın kalmış. Ama iç kısmı kıymanın girdiği tarafta salçalı su aldı ya. Orası peki neden dişe daha fazla gelmiyor da yanlar o kadar dişe geliyor?
Birbirine geçiriyoruz ya o kulakları böyle şey gibi.
Yani kalınlık oradan geliyor, kulak kısımlarından geliyor.
E, o kayık, ha, mini kayıklar var ya aynı o
E tabii sıktığımız için iki
Evet
böyle birbirine.
ucu, tek uç değil iki uç birleşince.
geliyor, daha geliyor. Sadece salçalı su değil burada Kadir Bey.
Fiyonk yapacak işte onu da.
Anladım.
Orası
Hamuru ince mi, ince mi açmalıydı biraz daha?
bir tık daha incelseydi daha başarılı olacağını düşünüyorum.
Peki.
Tamam.
Yine ververeye geldi, puanı alamadım sizden.
Afiyet olsun.
E, yarım puan alır benden.
Kendi takdiri.
Allah kabul etsin o zaman. Geçelim efendim tatlımıza.
Kimsenin hakkına girmemek lazım.
Hadi bakalım.
Elbette emek verdiniz.
Yarın cuma bu arada gerçekten büyük gün yaklaştı.
Alayım mı tabağınızı?
Hem Meryem Hanım'ı merak ediyoruz hem de büyük finalde büyük ödülün sahibini. Acaba bu kadar hararetli geçen masaların ardından büyük ödülü kazanan yarışmacının ismi kim olacak? Gerçekten de merak ediyorum. Göreceğiz inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.